Türkiye'de üretebileceğimiz ve Amazon Amerika'da satabileceğimiz yüz ürünü belirledim. Bu konuyla alakalı bayağı bir çalışma yaptım ama bu ürünleri satmak isteyen herkes daha detaylı bir çalışma yapması lazım. Ben sadece bir yol haritası çizmeye çalıştım. Burada yapmaya çalıştığım şey şu aslında: Türkiye'nin üretim gücünü dünyaya kesinlikle açmamız lazım. Burada bence çok büyük bir fırsat var. Türkiye çok lojistik olarak avantajlı bir konumda. Özellikle Avrupa'ya, Amerika'ya çok rahat ürün gönderebiliyoruz. Birkaç gün içerisinde ulaşabiliyor ve maliyetlerimiz de görece olarak uygunlaşmaya başladı. Bunun fırsatından yararlanmamız gerektiğini düşünüyorum ve bununla alakalı çalışma yaptım. Amerika için çalıştım. İsterseniz Avrupa için veya herhangi bir ülke için çalışma da yapabilirim gelecekte. Şimdi şöyle bir şey yaptım aslında. Amazon'da en çok aranan kelimeler neler? Yani buralarda en çok rağbet gören, en çok istek olan ürünler, kelimeler neler? Bunlar üzerine bayağı bir araştırma yaptım ve bunlardan hangilerini biz Türkiye'de üretebiliriz? Bazılarında tabii ki Türkiye'de üretemeyeceğimiz ürünler de var. O yüzden Türkiye'de hangilerini üretebiliriz? Bunlara bakmaya çalıştım ve bu listeyi de Twitter'da paylaştım. Siz de Twitter hesabıma girerek Mehmet Tek yazarsanız burada sabitlenmiş tweette görebilirsiniz. Bu yüz ürün üzerinden siz de çalışma yapabilirsiniz. Tabii ki daha detaylı da ilerleyebilirsiniz ama bu yüz ürünlerin içerisinde neler var? iPhone kılıfları, kadınlar için kazaklar, korseler, Apple saat bantları, bakın birçok ürünü birden yüze kadar yazdım. Bunlar hep bizim üretebileceğimiz ve üretip aslında başarılı olabileceğimizi düşündüğüm ürünler. Bakın burada birçok ürünü görüyorsunuz. Biz bunları nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bakmamız lazım. Mesela duvar dekoru. Hemen bunu nasıl yapacaksınız aslında? Şöyle wall yazalım. Duvarla alakalı üretim yapabilen bir ekip veya tanıdığınız birileri varsa bununla alakalı çalışma yapabilirsiniz tabii ki ama mesela wall dekorda hangi ürünler var? Yani duvar dekoru olarak üretebileceğimiz neler var? Bunlara bakmak gerekiyor. Duvar dekorlarında Amazon'da hangi ürün ne kadar satıyor ve biz hangilerini üretebiliriz? Burada fırsat olan noktalar var mı? Bunlara hızlıca bakmak gerekiyor. Bakın ürünler karşımıza çıkıyor. Mesela makrom wall dekorlar var mesela. Makrome iplikler var. Bunlar mesela güzel ürünler gibi görünüyor. Hani ciddi kar elde edilebilecek ürünlere görünüyor. Mesela bakın burada makrom iplerle yapılmış duvar dekorları var. Bunları Türkiye'de üretebilir miyiz? Kesinlikle üretebiliriz. Hemen ben Trendyol'da açayım. Yani Türkiye'de bu ürünleri çok rahatlıkla üretebiliyorlar. Makrome duvar süsü diye seçtiğimde bakın Türkiye'de ürünlere bakın, hani yirmi bir lira, yüz otuz lira, işte yirmi lira, yüz on lira. Gerçekten güzel üretim yaptığımız ürünlerden birisi bence bu. Bu ürünleri yani mesela burada Trendyol'da satan satıcılar bence Amazon'da da satsınlar. Aynı ürünleri belki çok daha yüksek fiyatlara satabileceksiniz. Neye bakacaksınız? Yani Amazon'a gittiniz, işte wall decor, makrom kelimelerini yazdık. İyi satanlara bakıyoruz. Yani mesela şu ürün dört yüz kırk tane satıyor ve on üç bin dolarlık satış yapıyormuş. Mesela şu ürüne bakıyorum. Nasıl üretim yapmışlar? İşte ne üretmişler? Nasıl bir tarzı var?
Biz bunu yapabilir miyiz? Mesela bu ürün aylık bin sekiz yüz adet satıyormuş. Yani mesela Türkiye'de bu ürünü ne kadar üretebiliriz? Hızlıca bakalım. üç dolara üretsek bile bunu tahmin olarak yapmışız ama hani üç dolara ürünü üretsek hızlıca hesaplamaya baktığımızda Amazon buradan F B A maliyeti olarak, yani ürünleri alıp depolama, müşterisine götürme maliyeti olarak üç nokta doksan altı dolar alıyor. Türkiye'den bu ürünü kolilere koyup gönderim yaptığımızda şu an denizden hesaplıyor. Havadan hesapladığımızda iki dolar oluyor. Siz ister denizden ister havada gönderecek şekilde bunu hesaplayabilirsiniz. Aylık depolama ücreti sıfır nokta on bir dolar. Amazon'un komisyonu iki nokta kırk dokuz dolar. Her satıştan altı nokta yirmi yedi dolar kar edebileceğiniz bir ürün. Yani yüzde otuz yedi kar marjı var. Şimdi neden dünyada satmamız gerekiyor? Türkiye'nin üretim gücünü neden dünyaya açmamız gerekiyor? Çünkü bakın altı dolar kar ettiğinizde bunu en az on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yani aslında doların olduğu rakamla çarpmak gerekiyor. Ama Türkiye'de mesela şurada satış yapanlar büyük ihtimalle burada Trendyol'un komisyonları, karlılıkları bunları da hesapladığımızda muhtemelen on yirmi lira kazanıyorlardır. Yani şuradaki uyguna satanlara baktığımızda çok ciddi bir kar marjları olduklarını düşünmüyorum. Aynı ürünleri, yani buradaki ürettiğimiz ürünleri dünyada satsak çok daha karlı olacağını değerlendiriyorum. Ama tabii ki kolay mı? Değil. Daha ciddi bir çalışma gerektiriyor. Biz ne yapıyoruz burada? Ürünlerle alakalı kar marjı araştırıyoruz. Aranma hacimlerine bakıyoruz. Mesela biz şimdi burada işte wall decor kelimesine baktık ama bu wall decor kelimesinin aranma hacmi nasıl? Yani geçmişte nasılmış? Mesela hızlıca bakalım. Aranma hacmi bakın geçmişten şu ana kadar biraz mesela düşmüş son zamanlarda ama altı yüz doksan altı bin yani aylık ciddi seviyelerde ilerlemiş. Yani burada aranma hacimlerine bakıyoruz. Rekabet durumuna bakıyoruz. Kar marjımızı bakın az önce hesapladık. Kar marjımıza bakıyoruz. Biz bu ürünü satabilir miyiz? Ne kadar üretebiliriz? Ne kadar kargolarız? Bunların hepsine baktıktan sonra karar vermek gerekiyor. Yani ben burada bir liste oluştururum tabii ki ama bu bir yani Amazon'da hangi ürünler satıyor ve biz hangilerini üretebiliriz çalışması bu. Bunu siz ürünlerle alakalı çalışmalara daha detaylı bakmanız gerekiyor. Yani buradaki ürünlerden biz hangisini satabiliriz? Hangisini satarsak daha başarılı olabiliriz? Bunlara kendiniz kesinlikle bakmanız gerekiyor. Burada bakın bir sürü ürün var. Yani işte ev dekoru ürünleri var, işte kitaplık var, köpek oyuncakları var, kağıt havlular var, sırt çantaları var, saç tokaları var. Bunların hepsi bizim de çok rahat üretebileceğimiz. Mesela banyo düzenleyici. Hızlıca bakalım Bedroom Organizer neler varmış ve biz ne üretebiliriz. Mesela Bedroom Organizer, dekor, bunlara bakalım hızlıca. Bakın bunlar hep böyle ahşap, daha hani kolaylıkla bizim de Türkiye'den üretebileceğimiz ürünler gibi görünüyor. Mesela şu ürüne bakalım. Aylık bakın dokuz bin sekiz yüz adet satıyor bakın şu ürün. Ve üç yüz yirmi dört bin dolar aylık satışı var. Yani biz bunları Türkiye'den de çok rahat üretebileceğimizi düşünüyorum. Mesela şu ürün aylık sekiz bin adet satıyor. Bu ürün aylık on altı bin adet satıyor ve dört yüz on yedi bin dolarlık satışı var. Mesela şu ürün yani çok rahatlıkla Türkiye'de ürettirebileceğimiz, Türkiye'nin üretim gücünün yapabileceği ürünlerden bir tanesi. Aylık altı bin dokuz yüz adet satıyormuş mesela.
Bunun gibi onlarca ürün var. Mesela şu ürün, hemen Trendyol'da yazalım. Banyo düzenleyici. Mesela hemen kelimeyi açtım. Yani yüz lira, işte yüz sekiz lira, mesela yüz otuz sekiz lira. Bu ürünler mesela daha güzel yaptıklarımız da var aslında. Hani Amazon'da olanlara bakıyorum. Amazon'da olanlarla bizimkilere bakıyorum. Bu ürettiğimiz ürünleri, bunları daha iyi şekilde, yani daha karlı şekilde Amazon platformunda ya da başka platformlarda satabileceğimizi değerlendiriyorum. Mesela saç sakal kesme, bu banyo düzenleyicilerin arasına girmiş ama bu da gayet güzel bir ürün. Çok rahatlıkla Türkiye'deki üreticilerin üretebileceği bir ürün. Bunun gibi aslında bayağı bir karşılaştırma yaparak biz hangilerini üretebiliriz, ne yapabiliriz, burada ne kadar fırsat var, bunlara bakmak gerekiyor. Buradaki Twitter'da paylaştığım bu float'a bakabilirsiniz. Yani yüz tane ürünü tespit etmeye, araştırmaya çalıştım. Daha başka hani hangi ülkelere bakmamı isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da bu baktığımız ürünlerden, yani mesela ürünlerden ürettiğiniz ürünler varsa bu ürünlerle alakalı söylerseniz, ya işte şu ürünlere de daha detaylı bakalım hocam veya şu kategori tekstil, ahşap, hangi kategoride çok fazla istek gelirse o kategorileri ürün araştırması beraber yapabiliriz. Yani bir tekstil üreticisi var diyelim. Tekstil üreticileri neler satabilir? Amazon'da ne satabilir? Hangi ülkede ne satabilir? Bunların hepsine beraber bakabiliriz. Aşağıda yorumlarda belirtirseniz, yazarsanız hangi kategorileri incelememi isterseniz buradaki baktığımız kategorilerden daha detaylı da bakabileceğimiz kategorilere ilerleyebiliriz. Bu ürünleri belirlediniz, ya tamam ben bu ürünleri üretebiliyorum ama nasıl satacağım diyorsanız zaten hani bu konuyla alakalı bayağı bir video çekmeye çalışıyorum. Yani YouTube kanalımdaki bütün videoları izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu videoları izlediğinizde zaten Amazon'da veya Etsy'de nasıl satış yapılır anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer daha da detaylı, yani bu işleri nasıl yapabilirim diye öğrenmek istiyorsanız Rexven bizim ekosistemimize katılabilirsiniz. Burada biz e-ticaret girişimcilerine bütün eğitimlerimizi veriyoruz ve daha da ileri seviyeye giderek burada e-ticaret girişimcileri ile üreticileri, toptancıları, hizmet sağlayıcıları birleştirdiğimiz bir ekosistem kurduk. Oradan da ciddi faydalanabileceğinizi değerlendiriyorum. Ya da bizimle çalışmak, yani biz üreticileri, Trendyol satıcılarını, bu Türkiye'deki üretim gücü olanları, üretime ulaşabilecek kişileri, şirketleri Amazon, Etsy gibi platformlara taşıyoruz. Eğer bizim taşımamızı, işte sisteminizi kurup size anlatıp teslim etmemizi istiyorsanız da bize bu anlamda başvurabilirsiniz. Aşağıda zaten linkleri koymuş olurum. Konuyla alakalı daha fazla işte şuraları inceleyelim hocam, şunu yapalım, bu konuyla alakalı video, şu konuda bir video yaparsanız süper olur dediğiniz videolar varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.